one hundred fifty-one. ENTREPRENEUR. The young entrepreneur started her own tech company at twenty-two.
Çevirisi, genç girişimci, yirmi iki yaşında kendi teknoloji şirketini kurdu.
ENTREPRENEUR.
Girişimci.
one hundred fifty-two. CONVERT. They converted the old warehouse into a library.
Çevirisi, eski depo bir kütüphaneye dönüştürüldü.
CONVERT.
Dönüştürmek.
one hundred fifty-three. DEDUCE from. We can deduce from the evidence that he was there.
Çevirisi, delillerden onun orada olduğunu çıkarabiliriz.
Deduce from.
Sonuç çıkarmak.
one hundred fifty-four. DELIBERATELY. She deliberately ignored the warning signs.
Çevirisi, uyarı işaretlerini bilerek görmezden geldi.
Deliberately.
Kasten, bilerek.
one hundred fifty-five. ACCUSE. He was accused of lying during the investigation.
Çevirisi, soruşturma sırasında yalan söylediği suçlamasıyla karşılaştı.
Accuse.
Suçlamak.
one hundred fifty-six. Accustomed to. She is accustomed to waking up early every day.
Çevirisi, her gün erken kalkmaya alışkındır.
Accustomed to.
Alışkın olmak.
one hundred fifty-seven. ARBITRARY. The decision seemed completely arbitrary and unfair.
Çevirisi, karar tamamen keyfi ve adaletsiz görünüyordu.
Arbitrary.
Keyfi, rastgele.
one hundred fifty-eight. ARISE from. Several problems may arise from poor planning.
Çevirisi, kötü planlamadan çeşitli sorunlar ortaya çıkabilir.
Arise from.
Den kaynaklanmak, ortaya çıkmak.
one hundred fifty-nine. BEAT. Our team beat the defending champions.
Çevirisi, takımımız son şampiyonu yendi.
Beat.
Yenmek, dövmek.
one hundred sixty. CASE. It was a rare case of medical success.
Çevirisi, bu tıpta nadir görülen bir başarı vakasıydı.
Case.
Durum, vaka, dava.